Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, AVAX Coin Teknik Analiz incelemesinden herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter adresimi mutlaka takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Hemen AVAX ile ilgili analize geçiyorum. Hemen kısa bir analiz yapmak istiyorum arkadaşlar. AVAX ile ilgili tabii ki AVAX ile ilgili daha önce analizler yapmıştık. Hatırlarsanız öncekileri anlatmayacağım arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlarım zaten neler söylediğimi çok iyi biliyorlar. Yeni izleyen arkadaşlar da mutlaka eski videolarımı izleyip şu anki videolarımla karşılaştırabilirler neler söylediğimizi. Hemen burada baktığımız zaman sizler de artık yavaş yavaş öğrenmişsinizdir. Burada arkadaşlar şöyle baktığımız zaman bir bize ne gösteriyor? Bir şekil var burada. Ne şekli var? Burada bir tobo formasyonu var. Tobo formasyonu aynı zamanda fincan kulp formasyonudur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın şöyle aldığımız zaman burada bir fincan kulp formasyonu var. Bu şekilde de aldığımız zaman da burada bir tobo formasyonu olduğunu görebiliyoruz. Tobo formasyonu ve fincan kulp formasyonları kırıldıktan sonra buradaki çanak derinliği kadar önce buradaki derinlik kadar yukarıya gider. Daha sonra oradan bir geri çekilme yaşanabilir. Bu bazen de yaşanmayabilir. Bunu bilemeyiz. O anki hacime bağlıdır bu. Ve dolayısıyla ana formasyon hedefi buradaki yükseklik kadardır arkadaşlar. Hemen buradan kırılım gel gelmiş mi ona bakalım. Bakın bu bölgeden özellikle boyun çizgisinin olduğu bölge bizim için önemlidir. Yukarıdan iğne uçları attığı yerden de trend alınabilir ama orada kırılım gelmediğini görebilirsiniz. Size biraz daha geç işlemi aldırabilir. Ama buradan baktığımız zaman dün kırılımın gelmediğini görebiliyorsunuz. Bakın bu bölgede kırılım gelmiş ama kapanış yapamamış. Bugün de şu an için tabii ki kırılım gel, geldi, şu an için mum yukarıda ama baktığımız zaman bizi destekleyen nedir burada? Hemen hacim tarafı, R S I tarafına bakıyoruz. R S I'yi baktığımız zaman hemen şu şekilde alçalan trendi aldığımız zaman bakın bu bölgede alçalan trendi R S I tarafında kırdığı, demek ki hacimli bir kırılım olduğu, fake bir kırılım olmadığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu bölgede baktığımız zaman hacim tarafına son mumun özellikle bakın arkadaşlar son mumun önceki bir iki güne iki günlük mumu kıyasladığımız zaman hemen hemen aynı seviyeye gelmiş, kapanışa on üç saat olmasına rağmen. Dolayısıyla bu kırılımın gerçek manada alıcılı bir şekilde, hacimli bir şekilde kırıldığını görebiliriz. Dolayısıyla formasyonun hedefe ulaşma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bollinger bandına baktığımız zaman da şu an için bandın daha önce hatırlarsanız bandın buraya çarpmıştı, geri geldi. Orta banttan güç aldı ve tekrar yukarıya doğru hareketin devamı geldi arkadaşlar. Şu an için üst banda yapışmış durumda ve dolayısıyla Üst banda yapıştığı zaman güçlü bir trendin başlayacağını bize söyler arkadaşlar grafik ve dolayısıyla buradan nereye kadar yükselecek hemen ona bakalım. Önce M A Ribbon'a baktığımız zaman da M A Ribbon'un şu an için üzerinde gayet güzel. iki yüz günlük hareketli ortalama zaten altında kaldığında net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen formasyon hedefini söyleyelim. Analizi sonlandıralım. Sizin de değerli vaktinizi fazla alıp da videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Bakın kırılım noktasına koyduğum zaman neresi arkadaşlar? doksan üç dolar Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz noktası hedef olarak takip edilecek nokta arkadaşlar. İster doksan üç dolarda pozisyon kapatılabilir, isterse doksan dolarda pozisyon kapatılabilir arkadaşlar. Bu tamamıyla size kalmış bir durum. Şu an için kısa vade hedefimiz bu AVAX için biliyorsunuz. Uzun vade hedefimiz iki yüz kırk dolar olduğunda bunu söyleyelim. Analizi sonlandıralım. Arkadaşlar destekleriniz için beğen tuşuna basmayı unutmayın. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.